Merhabalar canlarım, Ozg'c Tarot kanalına hoş geldiniz hepiniz. Evet, epey bir süredir yine video çekemedik biliyorsunuz. Telefonda bir problem vardı, ses problemi vardı, mikrofon aldım. Sanırım Merkür Retrosu, hala da Merkür Retrosu biliyorsunuz devam ediyor. Ama artık tekrardan mikrofonum geldi, hediye mikrofonum geldi arkadaşlar. Ben o aldığımı iade ettim çünkü bozuk çıktı falan filan derken artık dedim ki birazcık şöyle bir tatil yapayım, bir kafa dinleyeyim. Bir şey olmuyorsa üst üste bir hayır vardır dedim ve sonra baktım güzel bir hediye mikrofonum geldi ve <laughs> teşekkür ederim buradan da. Ve bu mikrofonla bir dedim ki çekeyim. Aslında çekip denemedim, dinlemedim ya da öyle söyleyeyim ama umarım bu ilk denememiz biliyorsunuz ki umarım olacaktır diye düşünüyorum. Umarım güzel olur. Evet, ne yaptınız? Öncelikle bana bunları söyleyin, yazın. Neler yaptınız? Ben yokken neler yaptınız? Neler oldu hayatınızda? Neler değişti? Neler gelişti? Neler bitti arkadaşlar? Bunları merak ediyorum gerçekten. Zaten özel danışmanlıklarım full hız, tam gaz devam ediyor. Konuşuyoruz. Çok güzel bir buluşma yaptım bu arada. Çok tatlı bir danışanım var, Ceylan. Ve Ceylan'la buluştum arkadaşlar. İlginçtir ki buradan da söylemek istedim. Buradan da gerçekten ona sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Çok tatlı bir insan. Ve ben zaten biz 2 yıldır tanışıyoruz kendisiyle. 2 yıldır ben onun özel danışmanlığını yapıyorum. Ve Alaçatı'da buluştuk arkadaşlar Ceylan'la. İlk yüz yüze gelmemizdi. Yani çok inanılmaz bir deneyimdi ve çok güzeldi gerçekten. Öyle bir değişik bir birlikte bir tatil yaptık. Hem enerjimizi yeniledik hem tarot baktık. <laughs> Kah güldük kah ağladık, ağlamadık. Güzeldi. Buradan da gerçekten bu video vesilesiyle de Ceylan'a çok teşekkür ediyorum. Seni seviyorum Ceylancığım. Evet. Bu kadar beni dinlediniz. Teşekkür ederim. Şimdi hepinizi de çok seviyorum aslında. Bütün danışanlarım çok özel ve bütün danışmanlık almayan izleyicilerim de çok özel. Yani hani sanmayın ki hani sadece danışanlarım. Hepiniz çok özelsiniz. Beni dinleyen herkes çok özel. Ve şimdi hepinizin niyetine tek tek böyle ediniyorum. Ve hepiniz için aklınızdaki kişinin şu an, tam da şu an bu videoyu ne zaman izlerseniz o anda sizinle ilgili düşüncelerini, öğreneceksiniz. Tamam mı? Ona niyet ediyorum. Hepiniz bir odaklanın arkadaşlar. Hepiniz aklınızdaki kişinin sizinle alakalı duygularına, düşüncelerine ve eylemine bir bakın. Niyet edin, neler söyleyecek. Bu ayrıldığınız kişi olur, barıştığınız kişi olur, eşiniz olur, ayrıldığınız, boşandığınız kişi olur, boşanma arifesi olur, yasak aşk olur, üçüncü kişiler olur, platonik olur ama göz teması da olur. <laughs> Bunu hep söylüyorum, tamam mı? Haydi bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Aklınızdaki kişinin enerjisi, bakın ben gittim, geldim, neler oldu, neler bitti. Aklınızdaki kişi değişmedi anacığım sizin. Yani aklınızdaki kişi hala bir ikilemde. Aklınızdaki kişi, çünkü bu artık huy edinmiş bence. Artık böyle bir kendisi karakter edinmiş, öyle söyleyeyim. Değnek kralı karakterine bürünmüş. Tutkularına göre hareket eden bir insan. Kadın ya da erkek fark etmiyor. Tutkularına göre hareket ettiği için de böyle bir anında koşarak sizin yanınıza gelmek istiyor ve bir anda böyle kendisini tutuyor. Diyor ki ya ben şu anda bir şey yapamam, şu anda gelemem gibi bir dengesiz ruh halleri var, öyle söyleyeyim. Bakalım başka neler söyleyecek. Allah, kartlarım uçtu. Bu gerçekten enerji arkadaşlar. Yani 3 tane çıktı ve bu üçünü de ben atmak istiyorum size. Yani açmak istiyorum, atmak istiyorum, bakmak istiyorum, her neyse. Bu arada mikrofonu da bana Bilgehan aldı. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Onu da söyleyeyim tabii ki. Evet arkadaşlar. Şöyle diyor ki, evet ilk ben adım attım bu ilişkiye. Bu ilişkiye ilk ben adım attım. Bu ilişki gerçekten çok istekliymiş, çok istekliymiş ama böyle bir son zamanlarda bir basireti bağlanmış, son zamanlarda bir hevesi kaçmış. Yani bu sizinle alakalı da değil. Sadece arkadaşlar benim anladığım bir şeylerden dolayı, yani üçüncü durum olur, üçüncü kişi olur. Bakın ilişkinizde bir düşünün, şöyle bir düşünün, eğer aranızda üçüncü bir kişi varsa üçüncü kişiden dolayı zaten illa olmak zorunda değil. İlişkinize göre böyle bir düşünüp kabul etmeniz gerekiyor bunları. Üçüncü bir kişi yoksa da arkadaşlar üçüncü bir durum, yani sıkıntılı bir durum, ama sıkıntılı bir durum, size sıkıntı veren bir kişi ya da bir durum yüzünden önünü göremiyor, tamam mı? Önünü göremediği için de hevesi kaçıyor, ne yapacağını bilemiyor. Bu üçüncü durum para olur, bu üçüncü durum kariyer olur, bu üçüncü durum iş olur, bu üçüncü durum aile olur, bu üçüncü durum evlilik olur, bu üçüncü durum kişi Ex partner olur, eşi olur, osu olur, busu olur. Dediğim gibi sizin ilişkinize göre siz bunu anlamlandırın lütfen. Evet. Hislerine bakacağım ve gene bir kart attı. Burada da arkadaşlar bana değnek kraliçesini çıkardı. Yani aslında bence şimdi şöyle söyleyeyim. Tamam, bu eril dişil açılımı değil. Bütüne yapılan, hepinize yapılan bir açılım ama burada bana hem dişili hem erili verdiği için aslında iki karakteri de verdiği için ben şöyle bir hisle aydınlanıyorum. İki taraflı da bir dengesizlik var. Yani size de oluyor. Hani belki onun yüzünden size de bir dengesizlik oluyor. Atıyorum o size çok iyi davranıyor. Bir anda çok iyi oluyorsunuz. Ne bileyim o size mesafe koyuyor. Siz de tabii ki haliyle mesafe koyuyorsunuz. Sizin duygularınız da karışıyor. Onun duyguları da karışıyor. Yani onda da bir karışıklık var. Yani bir duygularda da böyle bir tutku var. Tutku çok fazla var. Belki de çok fazla tutkularıyla, hisleriyle hareket ettiği için böyle bir anda tutkuları inişli çıkışlı bir insan, belki bir karışma bu sebeple oluyor diyebilirim. Evet, bakalım başka kalp kısmında neler söyleyecek. Sizi çok beğeniyor arkadaşlar. Sizi çok beğeniyor, sizden çok etkileniyor, sizden çok hoşlanıyor. Sizi çok güzel buluyor, sizi çok seksi, alımlı buluyor. Eğer bir anneyseniz çok iyi bir anne olduğunuzu düşünüyor. Eğer bir anne değilseniz gelecekte çok iyi bir anne olabileceğinizi düşünüyor. Yani çok güzel bir kart verdi aslında bana. İmparatoriçe, yani sizi her anlamda cazibeli, çalışkan, becerikli anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorum bence. <laughs> Evet, içi kıpır kıpır, içi size karşı kıpır kıpır ve şunu söyleyeyim, kalp kısmında bunu çektiğimiz için bu kıpırtı aslında fazla, haddinden de fazla ama o kadar çok dengelenmeye çalışıyor ki çünkü dengede kalması lazım. Yani bunu bana kalırsa o ayarı kaçırmak istemiyor, öyle söyleyeyim, tamam mı? Al, yine bir kart attım kalp kısmında. Eğil kalk, eğil kalk. Oo, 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 ama bak, ama bak hangi kartı attığına bak. Evet. Gerçekten dönüşümüz muhteşem oldu. Enerji muhteşem oldu. Ben çok beğendim. Tabii ki açılımı burada bitirmiyorum, yanlış anlamayın. Aşıklar kartını verdi ve kalp kısmında verdi. Daha ne olsun? Yani sana aşık, seni seviyor. Ölüyor sana, bitiyor sana bak. <laughs> Başka ne diyeyim ben? Çok güzeldi bence. Tekrardan bakalım kalp kısmı için ne vereceksin? Ve burada bana değnek prensini verdi.
Tutku da çok fazla var. Yine söylüyorum. Tutku da fazlaca var arkadaşlar size karşı. Sevgi var, beğeni var, şehvet var, tutku var, o var, bu var, şu var. Yani arzular şelale olmuş. Sadece bu üçüncü durum ya da üçüncü kişi hayatınızda her neyse artık onunla alakalı bir sıkıntı var. Onunla alakalı bir önünü görememe problemi var. Öyle söyleyeyim size. Peki bunları anladık. O zaman şunu soracağım. Karıştırıyorum hepsini. Diyorum ki o zaman benimle alakalı eylemin ne olacak? Bana karşı eylemin ne olacak? Sen nasıl hareket edeceksin? Evet, onlar var, bunlar var, şunlar var, o engeller var ama senin duyguların, arzuların şelale olmuş şu an. Daha ne olsun yani hani arkadaşlar gerçekten daha ne olabilir ki? Bir insanın duygusu daha ne olabilir? Ay vallahi çok bak ben de şey oldum, böyle coşkulandım, farkında mısınız? Ben de enerjimi iyi almışım ama güzel bakıyorum şu anda. İyi hissediyorum da. Maşallah diyelim. Bakalım eylemde ne olacak? Eyleminde ne olacak? Sizinle alakalı eyleminde. Arkadaşlar çalışmalar başlamış. Gizli bir şekilde bakın. Size bunu yansıtmıyor zaten ama bir tarafta çalışmalara başlamış zaten. Yani eylem kısmında sizinle alakalı bir şeylere başlamış bu kişi zaten. Bunu çok net söylüyorum. Tamam mı? Maddi manevi çalışmalara başlamış. Ama burada gene tutkular giriyor. Yani gene ne kadar tutkuluymuş arkadaş bu ya. <laughs> Akrep mi bu hayatınızdaki kişi, anlamadım ki. Aslan mı? Ne? Şöyle söyleyeyim, koç mu? Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani diyor ki evet bir şeyleri yapıyorum, yapmıyorum değil. Ama bir taraftan da şunu hissediyorum eylem kısmında bu çıktığı için. Bir anda her şeyi yapabilir güçte hissediyor sizinle alakalı. Her adım atabilir, size bir ciddiyetle gelebilir. Ya da aranızdaki durum neyse, barışmaksa, bir ileriye taşımaksa, konuşmaksa, açılmaksa, her neyse bununla alakalı bir cesaretleniyor bu adam ya da bu kadın. Sonra birden ya olmazsa, ya yapamazsam, ya beceremezsek gibi durumlarla kendisini aslında düşürüyor diyebilirim. Bakalım başka eylem kısmından ne söyleyecek? Çok güzel arkadaşlar. Yani burada aslında evlilikle ilgili size bir adım atmak istediğini, adım atacağını, bir çalışmalar yaptığını ama şu konuyla alakalı düşüncelerinde istediğini fakat dediğim gibi yapabilecek miyim, edebilecek miyim, olacak mı? Şöyle becerebilir miyim, böyle üstesinden gelir miyim, çok seviyor muyum, nasılım, buyum Yani biraz zihnini de kurcalayan birisi. Onu da söyleyeyim size. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada size bu kişi bir net davranmayacak. Yani eyleminde, yani şöyle söyleyeyim, bir gizlilik var. Böyle bir maske takma durumu var. Buna tabii ki bir kart daha açmam lazım. Evet, bir adalet kartını verdi. Alacağım bunları, durun. Şimdi size geliyorum. Burada bir maske takıyor. Yani aslında diyor benim isteğim bu. Benim düşüncem bu. Ben seninle bir ciddiyet istiyorum. Ben seninle bir ilişki istiyorum. Ben seninle çocuk istiyorum. Ben seninle evlenmek istiyorum falan filan. Evet, bunlar var. Ama ben maske takıyorum şu anda, sana gösteremiyorum. Çünkü haklıyım şu anda. Benim çabalamam lazım bir maddiyat için, iyi bir yere gelebilmem için. Demek ki aranızdaki bu üçüncü kişi, üçüncü durum dediğimiz şey biraz maddiyatla alakalı da olabilir. Evet, bence güzel bir açılımdı. Ben çok sevdim arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Uzun zaman sonra bir araya geldik. Mikrofonda inşallah sıkıntı yoktur. İnşallah bu sefer güzel bir ses kalitesi olur en azından. Tamam mı? Bir sonraki videoya kadar inşallah tekrardan görüşeceğiz. Yorumlarınızı bırakın. Büyük bir hevesle okuyacağım. Nasıl açılımlar istiyorsunuz onları yazabilirsiniz aşağıya. Mikrofonla alakalı yorumları yapabilirsiniz. Yani sesle alakalı yorumları yapabilirsiniz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz arkadaşlar beğenebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Oradaki zili tıkladığınızda da böyle hemen bildirimler. Ben her videoyu paylaştığımda ekranınıza, telefonunuza her neyse düşecektir. Dediğim gibi beğenirseniz de beğenenlere de ekstra ekstra enerjilerimi yolluyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın ve aşkla kalın.